Yasin, ligin ilk maçında Demre'ye gittiniz. Orada bir birlik sonuçla ayrıldınız. E, maçı değerlendirir misin?
Evet abi, uzak en uzak deplasmanlardan biriydi Demre. Saha şartları da bayağı kötüydü. Hani Antalya takımları zeminleri güzel olur diye bekliyorduk ama zor bir deplasmandı. Bir tane olmayacak bir gol yedik. Değişik bir gol yedik. İkinci yarının başında hemen golü bulduk. Biraz yüklendik. bir bir bitti. Zor şartlarda deplasmanda bir puan aldık. İnşallah şimdi bu hafta Makü maçımız var. İçeride seyircimizin önünde de galibiyetimizi alıp dört puana yükselmek istiyoruz. Yani yukarıda hedefimiz olduğunu göstermek istiyoruz bu hafta içeride.
Hedef derken biraz açar mısın?
Hedef bizim her zaman en üst. En üst.
En istiyorsun.
Evet.
Peki taraftarlarla bu haftaki maçla ilgili taraftarlara bir çağrı olacak mı?
Evet, Sarayköy yani Bal Ligi'nin yani en iyi şey potansiyeline sahip şeyler şeyden biri. İnşallah bu hafta seyircimizin önünde kazanırız. Hep beraber burada biz de özledik sevinmeyi. Hep beraber seviniriz.
Değil mi? Herkes futbol özlüyor. Gelsin, sizi desteklesin.
Evet, bir buçuk yıldır oynanmıyor. Herkes aşırı derecede bir özlem var. İnşallah bu hafta galibiyetle neticelendiririz.